Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mor ve Ötesi'nin Deli adlı parçasını size klasik gitar tarzında nasıl çalabilirsiniz onu göstereceğim. E, şarkının başında da o artık güzel giriş melodisini de sizlere arz ettim. Güzel aslında klasik gitara da yorumlanabiliyor. Aslında çok böyle gümbür gümbür elektro bir şarkı aslında, elektro gitar altyapısıyla. Ama e, benim biliyorsunuz bu tarz şeyleri denemeyi seviyorum, yapmayı seviyorum arkadaşlar. Bugün sizlere Deli adlı şarkını size böyle detaylı şekilde gitar dersini göstereceğim. E, bu şarkıda zor olan şeylerden birisi ritmi arkadaşlar. Temposu biraz sıkıntılı. yüz elli bir B P M'de çalıyoruz. dört dörtlük bir parça. Metronomu size göstereceğim zaten. Ritim açısından biraz dediğim gibi sizlere zorlayabilir. Aslında şarkının orijinalinde dim akoru var arkadaşlar. C, e, do diyez dim ve re diyez dim akoru var. Ama o tempoyla çalarken o akoru basmak gerçekten kolay olmuyor. O yüzden ben size farklı şekilde de göstereceğim. Şarkının tüm akorlarını akormatik nokta com'da hepsini bulabileceksiniz. Kısım kısım da yine buraya koyacağım arkadaşlar. Şimdi dersimize geçmeden önce eğer bu kayıt sizler için yararlı olursa bu kaydı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Şimdi çok kısaca size akorlardan bahsedecek olursam akorlarımız çeşitli arkadaşlar. Mi minör akorumuz var. Fa diyez akorumuz var. Sol akorumuz var. Si akorumuz var. Do akorumuz var ve de La minör akorumuz var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size önce bir metronomu açayım, size bir mırıldanayım. Şarkı bana çok tiz, o yüzden pesten biraz söylemeye çalışıyorum. Onunla da çok boğuluyorum. O yüzden söylerken bazı sıkıntılar olabilir. Kısaca size metronomla bir göstereyim arkadaşlar. Şarkının solo tabını da videonun sonuna doğru sizlere göstereceğim. Şarkının o başındaki soloyu geçiyorum şu anda. Aranıyor sahibi ruhumun, tam yerine mi düştüm? Direniyor faili tutkunun, kızmış ve küçülmüş. Aranıyor faili ruhumun, tam yerine mi düştüm? Direniyor, direniyor, direniyor. Beni büyütün, ağlatmayın. Sevginiz nerede? Övündünüz.
Beni büyütün, ağlatmayın, sahte düşlerle oyalamayın. Şimdi bundan sonrası devam ediyor arkadaşlar. Bir de şey kısmımız vardı işte bu bir yanım akıllı bir yanım deli kısmını, onu böyle ayrıca göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buraya kadar nasıl çaldım? Şimdi ilk dörtlüğe bakacak olursak aranıyor sahibi ruhumun tam yerine mi düştüm, direniyor faili tutkunun, kızmış ve küçülmüş demiş şair. Şimdi burada aranıyor kısmında akorumuz giriyor. Yor kısmında giriyor arkadaşlar. Aranıyor. Dın dırırın. Şimdi genel olarak ritim şu arkadaşlar. Nasıl yapıyorum? Bas, ta, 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 aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Şimdi ama şarkı zaten çok tempolu olduğu için arkadaşlar bazı yerlerde ilk sesimizi aşağıdan yukarıda çekebiliriz. Yani aranıyor. Bu dörtlükte bu çok geçerli değil. Aranıyor sahibi ruhumun tam yerine mi düştüm? Direniyor faili tutkunun kızmış ve küçülmüş. Burada böyle bir elektro geçişi var arkadaşlar. Çok böyle karakteristik. Ben böyle bu şekilde duyuyorum. iki, iki, sıfır, iki, iki, üç. Ama bunu hızlı yapmanız gerekiyor. Çift gitar yaparsanız arkadaşınız bu bası yaparsa çok daha güzel olur. Şimdi buradaki ritmimiz dediğim gibi aranıyor. Dın da da dın da dın. Da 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 dın dın. Dın da da dın dın da da dın da dın. Dın dın da da dın dın. Aşağı aşağı nasıl? Aranıyor. Aşağı aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı. Bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyorum. Kızmış ve küçülmüş dırırırı aranıyor. Sahibi ruhumun tam yerine mi düştüm? Direniyor, direniyor, direniyor. Şimdi burada beni büyütün ile başlayan yerde arkadaşlar bir aksaklık var. Şimdi burada beni büyütün hiç güzel olmuyor. Şuradan geliyorum. Direniyor. Buradaki Si arkadaşlar, Si de aşağıdan başlamak elzem. Direniyor. Beni büyütün, ağlatmayın.
Ağlatmayın, sevginiz nerede? Övündüğünüz. Oh, boğuldum. Şimdi bu aslında bu benim bu şekilde bu tempoyla çalarsanız aşağı aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı ritim uyar. Hatta böyle biraz akustik, böyle biraz daha slow çalayım derseniz bu oturur. Ama şarkının orijinal metronomunda bu ritim olmuyor arkadaşlar. Yani aranıyor den da da den da den den dererererem derererem derererem derererem. Beni büyütün. Bakın burada mi minörde aşağıdan yukarı çektim. Beni büyütün, ağlatmayın, sevginiz nerede? Beni büyütün, ağlatmayın, den deren den den. Bunu dediğim gibi orijinal metronomla çalarken arkadaşlar bazı akorları geçişlerde aşağıdan yukarı yapmanız gerekiyor ama böyle beni büyütün, ağlatmayın, sevginiz nerede? Şimdi sevginiz nerede derken arkadaşlar Re'ye geçiyorum ya, ben buradan aşağıdan yukarı da çekebilirim. Bunu yapıyorum. Beni büyütün, ağlatmayın. Bakın la minörde aşağıdan yukarı çektim. Beni büyütün, ağlatmayın, sevginiz nerede? Övündüğünüz. Burada bazı dediğim gibi akorlarda aşağıdan yukarı çekerek de yürütebilirsiniz. Bu, e, bu arada direniyor kısmındaki do diyez dim'i arkadaşlar basmadım. Orada do'da devam ettim. Ve ö, e, övündüğünüz kısmında da re diyez dim akorunda da arkadaşlar do bastım. Bir yarım akıllı, bir yanım deli, dört yanım akıllı, bir yanım deli, herkes akıllı, bir ben deli kısmında böyle arkada böyle bateri coşturuyor normalde. Bunu biz nasıl çalabiliriz bakalım. Bir yarım akıllı, bir yanım deli. Böyle bir şey vardı değil mi? Ama bunu da yapmak güzel olmayabilir. Devam ediyorum. Bir, bir yarım akıllı. Aynı ritim. Dört yarım akıllı, bir yanım deli. Şimdi burada bir de Do yedili var arkadaşlar ama siz normal Do'da devam edebilirsiniz. Do yediyi basmak isterseniz de bu şekilde. Bir yarım akıllı, bir yanım deli. Dört yarım akıllı, bir yanım deli. Herkes akıllı, bir ben Deli, bir ben deli, bir ben deli, beni bütün ağlatma. Aynı yerler. Arkadaşlar dediğim gibi bu şarkıdaki en zor, en zor şeylerden biri ritim. Ama metronomu açarak, o yüzden ritim ezberletmeyi bu yüzden sevmiyorum diyorum ya hep. Bu metronomu açarak arkadaşlar. Bir yarım akıllı, bir yanım deli. Dört yarım akıllı, bir yanım deli. Herkes akıllı, bir ben deli. Bir ben deli. Bir ben deli. Benim. Metronomla çalışmak bu metronomla çalışmak arkadaşlar bu yüzden önem arz ediyor. Dediğim gibi bu şarkıdaki en zor şeylerden biri de ritim. Anlamayanlarınız kesin olacaktır ya bu nasıl ders falan anlatamadı gibisinden. Gerçekten bu ritmi anlatmak kolay bir şey değil. Çünkü o tempoda senkop dediğimiz bazı yerlerdeki o ataklarda, çünkü aksaklık var şarkıda, aşağıdan yukarı çekerek ritme devam ettirmek çok daha güzel oluyor. Ama böyle slow çalarken aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Ama ilk aşağıda biraz daha böyle bas bir aşağı. Bütün şarkıyı da bu şekilde çalabilirsiniz. Hiçbir yanlış olmaz ama biraz daha böyle bir slow tarzı olur. Ya şarkının sonunda, sonunda şey var. Nasıldı? Nasıldı? Bir şey vardı. Ha, bu var. Hatta burada görüyorsunuz şu anda. İşte re, mi, re, mi. Hatta klasik gitar çalanlar için nasıl yapıyorum? Burada hammer on dediğimiz yani ses devam ederken hammer. Çekiç anlamında. Ama klasik gitarda biraz daha işte dördüncü tel ikinci perdeden son sesimiz de boş. Üçüncü telimiz, sol sesimiz. Bunun tabını yazmıyorum arkadaşlar. Artık bunu da bakarak çıkarabilirsiniz. Yavaşça yapıyorum. Şarkıyı çok iyi dinleyenler zaten bunu çok direkt çalacaktır. Bu şarkının orijinalinde power akorlarla Bu şekilde. Son e, olarak da size solosunu göstereceğim. Şarkının başındaki ritmini göstereceğim. Önce bir solosunu göstereyim. Önce normal bir çalayım. Şimdi ben şarkıyı aslında baş, bu videonun başına biraz daha uzattım burayı. Biraz da sözlerin melodisini çaldım. Şimdi bu soloda önemli olan şey arkadaşlar, çok fazla susturma var. Yani buraya kadar bir sorun yok. Şimdi şarkıda aslında yani orijinalinde on iki sıfır on sıfırı bu gitarda yapınca böyle ses dağılıyor, gidiyor. O yüzden burada C'yi ikinci tel boş teli verebilirsiniz. Ama bundan sonra hiçbir boş teli vermeyin arkadaşlar. Şurada öyle bir yerde ki görmüyorsunuz. Şu ses var ya, bu şarkıda çok önemli. Ya aslında olmuyor da değil yani. Mi'de de boş telleri verebilirsiniz. Yani buna şunu şöyle yapın diyemiyorum. Ama buraya geçince ya klasiklerde bunu biraz şeyimiz var. Bendimiz var ama kolay değil. Şöyle gelsen. Heh. Devam ediyorum. Aslında bu yok şarkıda böyle bir yerde.
Ben bu şekilde bitirdim. Biraz dediğim gibi ritimsel olarak zorlayabilecek şarkılardan birisi. Yani ortanın üstü gibi bir zorluktan bahsedebiliriz arkadaşlar bu şarkı için. E, bu şarkıyı size aktarmamda bazı sıkıntılar yaşamış olabilirim. Gerçekten kolay değil. Ritim açısından kolay değil arkadaşlar. Ama şarkıyı çok dinlemek lazım. Gerçekten yüz elli bir B P M çok böyle e, slow e, bir şarkıya çok uyacak bir B P M desem aslında yalan olur. Olan şarkılar tabii ki var ama bu şarkının bu temposu, arkadaki o alışılagelmiş bateri kolay değil. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuştur. Sorularınız varsa aşağı yazın lütfen. Diğer derslerde görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın, müzikle kalın.